Ay, güzel. <laughs> Çok güzel değil mi? Olmadı. Hadi. Abba, abba ne oldu? Hayır olamaz. Abba bebek olmuş. Hemen anneye sormalıyım. Anne, anne. Anne. Anne, anne, anne.
Efendim?
Ablam bebek oldu.
Ne? Fatma ne oldu sana? Bebek mi oldun sen? Nasıl oldu? Hulusi nasıl oldu?
Ben top atarken ben yaptım.
Hayır. Fatma ne yapacağız şimdi? Hadi kalk kızım. Kalk yerden. Ne istiyorsun kızım?
Mama istiyorum.
Bunun karnı acıktı galiba Hulusi.
Mama. Mama istiyorum. Mama. Mama
Meyve suyu istiyor Hulusi. Gel de getirelim anneciğim. Hadi Hulusi. Meyve suyu getirelim. Hadi bakalım. Yeter galiba. Hadi götürelim de içsin. Oo. Ver bakalım.
Whoops.
Benim.
Oh no! Yeah!
Fatma ne oldu? Düştün mü anneciğim?
Oyuncak. Oyuncak istiyorum.
Oyuncak mı istiyorsun?
Benim
Hayır, oyuncak istiyorsun. Tamam o zaman sessiz ol, tamam mı? Ağlama.
Mama.
Ben sana oyuncakları getiriyorum şimdi.
Ne oldu ablası?
Oh no!
Abla seni kurtarıyor.
Yeah!
Anneciğim, oyuncaklarını getirdim. Hadi güzel güzel oynayın, tamam mı?
Aa, ne oldu bana ya? Ben neden yerde yatıyorum? Ne oldu Lisi bana? En son sen bebek oldun. Nasıl? Sen kafana top attın ya, bebek oldu. Aa. Aa.